Futbol yoktu. İki takım da birbirine karşı büyük önlemler almış. Savunmayı daha ön planda tutan.
Benim hapşırığım bile seni daha çok heyecanlandırmıştır. <laughs>
Hasta olmayalım diye.
Ama maçı izledikten sonra.
Hasta olmayalım diye. Yani ama iki takımda da birer oyuncu çok ön plana çıktı. Onu söylemek lazım. Kostić Fenerbahçe'de bugün çok ön plandaydı. Döndüğümüzde de Galatasaray'da merkezde Lemina hakikaten müthiş işler yaptı. İki oyuncu kendi takımı adına bence bugün sahanın en iyileriydi. Diğerlerine gelince işte rakip hata yapacak, o olacak, bu olacak. İşte karambolden belki pozisyon bulacaklar. Yani baktığınızda net bir pozisyon sadece bir korner topundan var.
Djiku'nun kafa topu var. Bir de Oğuz Aydın'ın aslında orta açtığı, uzayarak Muslera'nın da ön tarafta olan pozisyondan kaynaklanıyor.
Ortaya yapmak isteği de onu da çıkarttı Muslera. Hani öyle pas yapıp böyle oyun kurup, tamam mı? Yani istenen oyunu zaten kimse görmedi. Pozisyonları da görmedi.